Evet sevgili öğrenciler, Uğur Hoca ile Almanca kanalına tekrardan hoş geldiniz. Dativ'in ikinci yarısına geldik diyebiliriz. Pronomen, yani kişisel zamirler. Dativ'in ikinci kısmı A1'in son konularından bir tanesini işliyoruz. Ana baba konularından bir tanesinin diğer yarısını işliyoruz bugün. Tabii ki de bunu söyleyeceğim, artık alıştırmanız lazım. Yani derse başlamadan önce Uğur Hoca ile Almanca kanalıma, yani benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım bakalım. Evet, öncelikle datif neydi? Bunlara birazcık değinmek istiyorum. Bakalım neymiş? Şimdi diyor ki datif haliyle kişisel zamirlerin kullanımının ele alacağız. Datif hali bir cümlede dolaylı nesneyi belirtir. Türkçe'de bu hale genellikle EA yönelme hali deriz arkadaşlar. Ufak bir hatırlatma oldu. Datif nedir? Cümlede eylemden etkilenen ama ana eylemi doğrudan yapmayan kişiyi ifade eder. Bak, datif cümlede eylemden etkilenen ama eylemi doğrudan yapmayan kişiyi ifade ediyor. Yani eylemin kime ya da neye yapıldığını gösteriyor. Türkçe'de bu genellikle EA olarak çevriliyor. Yine aynı şeyin biraz daha uzun versiyonu. Kısacası ismin E hali, yönelme hali. Masa, ya, insana, bana, sana, ona, buna hali. Bir önceki dersi izlersin. Türkçe'de ben sana bir kitap veriyorum kısmındaki sana mesela yönelme halidir. Almanca karşılığında bunun ich gebe dir'dir arkadaşlar. Dir. Ein Buch. Ben sana bir kitap veriyorum. Yine fiilin kendisi etkiler. Bir önceki dersten hatırladığınız üzere yine fiilin kendisi etkiliyor. Tamam, diyor ki bak bana, sana, ona, bunlara çok dikkat et. Bunları yaz. Ich mir, du dir. Ich mir, du dir. Er ihm oluyor. Sie ihr oluyor. Es ihm oluyor. Wir uns, ihr euch. Büyük Z ve küçük Z, büyük Z, büyük ihnen ve küçük ihnen olarak yazılıyor. Peki bunların anlamları ne? Ich ben, mir bana, du sen, dir sana, er erkek için o, ihm erkek için ona, sie kadın için o, ihr kadın için ona, es nötr için o, ihm nötr için ona, wir biz, uns bize, ihr siz, euch size, büyük Z'deki ihnen size resmiyet anlamında, küçük Z'deki ihnen ise onlara anlamları veriyor. Dikkat edilmesi gereken bir yer var arkadaşlar. Bakın yani kulağınıza küpe olsun. E ile S datifde biliyorsunuz der ve das deyim oluyordu. Bakın burada da ihm ve ihm olarak ortak paydadalar. Kadınlar ihr oluyor. Tamam mı? Akuzatifte kaldığı gibi uns ve euch burada yine orijinal kalıyor. Akuzatifte de uns ve euch bunlar. Yani beni seni versiyonu. Onlarda da uns euch deniyor. Datifte de bunlar uns euch olarak kalıyor. Bu sefer de bana sana oluyor. Bunun sebebi neden? Neydi? Fiil ya da prepozisyondu. Haberiniz olsun. Yazın geçiyoruz. Hadi bakalım.
Evet, kişisel zamirler ve datif hallerinde şimdi örnek cümlelere bakıyoruz. Almanca'da kişisel zamirlerin datif halleri şu şekildedir. Ich, mir olur. Örneğin er gibt mir das Buch. O veriyor bana bu kitabı. Ne oldu bak, mir'yi kullandım. Benim peki sebebim neydi burada? Geben. Kime neye sorusunu cevap verdiğimde kime veriyor? Mir bana. Bunun olma sebebi bu. Haberin olsun. Tamam mı? Du dir oluyor. Sen sana oluyor. Peki neden oluyor? Bakalım bir nedeni. Ich erzähle'deki erzählen anlatmak. Kime neye oluyor mu? Oluyor. Kime sorusuna cevap veriyor. Dir. Kime? Sana. Tamam mı? Sebebi bu. Anla. Ich erzähle dir eine Geschichte. Ben sana bir hikaye anlatıyorum. Erkek için onaya bakıyoruz. Helfen yardım etmek demektir. Kime neye oluyor mu? Oluyor. Ona. Wir helfen ihm ona. Sebep helfen. Bei den Hausaufgaben biz ona ödevlerinde yardım ediyoruz. Sie ihr oluyor. Kadın için ona. Sie erklärt ihr die Regel. O ona. Erklärt anlatıyor. Die Regel kuralları, kuralı anlatıyor. Es ihm oluyor. Peki nasıl olmuş? Gefällt. Gefallen hoşuna gitmek arkadaşlar. Türkçe tam doğru çevrilmiyor bu. Yani birebir tutmuyor Türkçemizde bu fiil. Arada dediğim gibi istisnai durumlar olabiliyor. Hoşuna gitmek, hoş gelmek. Bir şey benim hoşuma gider. Ama onlarda bir şey bana hoşuma geliyor. Hani bana hoşuma geliyor gibi kullanıyorlar. Yapacak bir şey yok. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hava kimin hoşuna gidiyor? Benim, ama onlar bana dediği için ihm. Yani onun hoşuna gittiği için ihm diyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Das Wetter gefällt ihm. Erkek için ona hoşuna gidiyor. Ama tabii nötr de olabilir. Burada nötre örnek vermiş. Peki. Wir uns, biz bizi. Er zeigt uns das Haus. O gösteriyor. Kime? Uns, bize anlam veriyor. Hocam akuzatifte de bu uns vardı. Peki burada bizi mi bize olup olmadığını nasıl anlıyorum? İki anlama geliyor zaten bu kardeşim, yani öğrencim. İki anlama geliyor bu. Senin fiiline bağlı. Fiilinin kendisi akuzatif yapıyorsa bu sefer bize oluyor. Ama fiilinin kendisi datif yapıyorsa, yani neye kimeye cevap veriyorsa burada bize oluyor. Haberin olsun. Er zeigt uns das Haus, o bize evi gösteriyor. Ihr euch oluyormuş, size oluyormuş. Örnek, wir schicken euch eine Einladung. Biz size davetiye yolluyoruz. Euch size, schicken göndermek kime? Size. Ich gebe Ihnen die Informationen. Ich gebe Ihnen die Informationen. Ben size bilgileri veriyorum. Ya da onlara. Tamam mı? Burada da onlara diye çevrilmiş. Ben diyor onlara, çünkü bak küçük ihnen gördün mü? Küçük ihnen. Büyük ihnen olsa size olurdu. Ben diyor onlara bilgileri veriyorum. Hadi devam edelim. Evet, örnek cümleler devam ediyordu. Hızlı bir şekilde okuyoruz. Ich kaufe dir einen Apfel. Kaufe satın almak. Kime satın almak? Sana. Ich kaufe dir einen Apfel. Ben sana bir elma satın alıyorum.
Er bringt mir die Zeitung. Bringen getirmek, birisine getirmek, bir şeyi getirmek. Er bringt mir die Zeitung. O bana getiriyor gazeteyi. Wir zeigen euch das neue Auto. Biz gösteriyoruz. Kime? Euch. Size yeni arabayı. Sie hilft ihm bei der Arbeit. O yardım ediyor. Kime? Ihm. Erkek için ona ya da nötr için ona. O ona işte yardım ediyor. Der Lehrer erklärt uns die Aufgabe. Öğretmen anlatıyor kime? Uns, bize die Aufgabe, etkinliği. Ich gebe Ihnen einen Rat. Ben veriyorum kime? Neyi? Ihnen einen Rat. Ben onlara bir tavsiye veriyorum. Kannst du mir bitte das Buch geben? Bana bir kitabı verebilir misin? Kime? Mir, bana. Fiilin kendisi buna etki ediyor. Modal verb olduğu için fiil başta. Sie schreibt, o yazıyor. Neyi? Kime? Kime? Ihr. Ona, kadın için ona. O yazıyor ona aynen bir mektubu. Wir besuchen euch am Wochenende. Biz ziyaret ediyoruz. Kimi? Sizi. Burada bir sıkıntı var. Araya bir yanlış bir etkinlik gelmiş. O abi öyle şeyler. Er erzählt ihnen einen Witz. O anlatıyor kime? Onlara. Einen Witz, bir şakayı anlatıyor. Geri kalanını da benim mantığımda bir inceleyin bakalım. Hadi inceleyin. Devam ediyorum ben. Aynı şekilde yaklaşın bunlara. Devam ediyorum. Ve yine aynı şekilde daha demin yaptığım gibi buradaki etkinliklerde de arkadaşlar yaklaşımınızı yapıyorsunuz. Türkçeleri de var. Telaffuz çalışması yapmaya çalışın bir yandan. Bir yandan da dativin nasıl olduğunu, nasıl ortaya çıktığını keşfetmeye çalışın. Hadi bakalım. Devam edelim. Ve gördüğünüz gibi etkinlikler bitmiyordu. Bu son kısmı da ben okuyayım bari. Her şeyi size bırakmayayım. Sie erklärt ihm die Aufgabe. O ona etkinliği açıklıyor. Tabii burada ödev diye çevirmişim yine. Ich zeige dir den besten Weg. Ben sana gösteriyorum en iyi yolu göstermek. Kime? Dir. Sana. Der Lehrer gibt uns ein Arbeitsblatt. Öğretmen bize bir çalışma kağıdı veriyor. Kime? Uns, bize. Geben'dan geliyor. Vermek. Wir schenken, hediye ediyoruz. Euch, size. Ein neues Spiel, yeni bir oyun hediye ediyoruz diyor. Ondan sonracıma. Devam ediyorum. Er bringt dir die Zeitung. O sana gazeteyi getiriyor. Kime? Sana. Ich gebe ihm das Buch zurück. Ben veriyorum. Kime? Ihm. Erkek için ona das Buch zurück. Geri veriyorum. Sie schreibt uns eine Postkarte. O yazıyor. Kime? Uns. Bize. Eine Postkarte. Bir kartpostal. Wir danken ihm. Biz teşekkür ediyoruz. Kime? Erkek için ona. Für die Unterstützung. Destek için teşekkür ediyoruz. Bundan sonrasında aynı şekilde yapıyorsun bakalım. Aynı mantıkta yap. Birazcık meşaleyi sen eline al. Her şey hazır olmasın. Bak bakalım, incele, gör, kendin keşfet. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, etkinliklerle baş başayız. Şu anda videonuzu durduruyorsunuz, etkinliklerinizi yapıyorsunuz. Sonrasında devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ekranda şu an cevapları görüyorsunuz. Şuradaki M'yi de şöyle biraz daha büyük yapayım. Cevapları görüyorsunuz. Şu an büyük ihtimal yakınlaştırmıştımdır ekranı. Bakın bakalım kaç tane doğru yaptınız, yorumlarda bahsedin bakalım bana. Ben de sizi ona göre tebrik edeyim veya diyeyim ki hiç yapamamışsın. Hadi bakalım.
Durdur. Evet arkadaşlar, ikinci etkinlik kısmı yine durduruyorsunuz, yapıyorsunuz. Durdurun şimdi. Evet arkadaşlar, cevapları yazdım. Bakın bakalım kaç tane doğru yaptınız, kaç tane yaptınız. Sie'lerden kaynaklanan ia'ları görüyorsunuz ve bunların için aynı zamanda cevapları Ihnen de olabilir, haberiniz olsun. Ihnen veya ihr olacak bunların cevapları. Kaç tane doğru yaptınız lütfen aşağıda yazınız. Devam edelim. Yine aynı şekilde durduruyorsunuz. Etkinlikleri yapmaya çalışıyorsunuz. Şimdi ben cevaplara geçiyorum. Durdur. Yap. Evet arkadaşlar, şu anda ekranda cevapları görüyorsunuz. Kaç tane doğru yaptınız, kaç tane yaptınız bilmiyorum. Bana yorumlarda lütfen belirtin. Ve aynı zamanda burada fark ettiyseniz Sie'lerde yine aynı şekilde Ihnen cevapları da görebilirsiniz. Yorumlarda lütfen belirtin. Devam edelim. Evet, bu sefer cevaplarına çok hızlı bir şekilde ulaşamayacağınız bir etkinlik var. Çünkü bunları sadece ders dinleyen ve gerçekten öğrenmek isteyen öğrencilerin yorumlarında cevapları görmek istiyorum. Nasıl yapıyorsunuz? Örneğe baktığınız zaman anlıyorsunuz. Schickst du der Mutter eine Nachricht? Sen diyor anneye bir mesaj mı yolluyorsun? Anneye anlamını der Mutter ile vermiş ve schicken buna sebep olmuş. Sonuçta yazmak. Nein, ich schicke, hayır ben yazıyorum, gönderiyorum. Ihr, ona, keine Nachricht. Ben ona mesaj yollamıyorum. Ne yapmış? Der Mutter'yı, tamam mı? Bunların hepsi zaten çekimli fark ettiyseniz. Ona, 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 size, bize, ona, şuna, buna diye çekimliyorsunuz şimdi. Bu etkinlikten yola çıkıyorsunuz. Mesela bak. Erklärst du dem Kollegen das Problem? Sen diyor açıklıyor musun, anlatıyor musun, açıklıyor musun diyor iş arkadaşına bu problemi. Hayır, ben ona açıklamıyorum demen lazım. Anladın mı? Bu şekilde yaklaşman gerekiyor. Durdur, yap, yorumlarda bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir dersin daha sonuna gelmiş olduk ve Dativ'i artık son kısmına geleceğiz. Bundan sonra datif prepozisyonlar ve akuzatif prepozisyonlar var. Emeğiniz için teşekkür ederim. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Motivasyonumu yükselttiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da bahsetmeyi unutmayın. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Bis zum nächsten Video. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tschüss.